Evren gördüğümüz ve görmediğimiz tüm maddeleri kapsayan aslında yapı denebilir. Madde atomlardan meydana gelir ki biz bunları zaten kuantum mekaniğinden biliyoruz. Bu tür maddelerin meydana getirdiği ise işte yıldız, kuasar, aklınıza gelebilecek her türlü nesneyi içeren yapı aslında evren denebilir. Bu çok büyük bir şey için çok küçük bir tanımdı aslında. Çevremizde bulunan her şey elementlerden meydana geldiğinden dolayı da bu tür şeylerin de yapı taşında bu tür şeyle, e, parçacıkların olması da oldukça doğal. Canlı hayatı olduğu, olduğu dünyamız aslında Güneş sistemi adı verilen ve merkezinde Güneş'in bulunduğu bir sistem, sisteminde üyesi. Zaten kanalın, daha doğrusu pardon videonun başından da anlayabileceğiniz gibi biz buradaki ifadeleri küçükten büyüğe sıralamak gibi çok basit bir şey yapmak, yapmak yerine evrendeki yerimizi oluşturmaya çalışacağız. Bu aslında astronomi ve astrofizik dersleri için oldukça basit gibi gözükse de küçüklüğümüzü aynı zamanda da yapmak istediğimiz şeylerin anlamını oldukça ortaya koyuyor. Biz buradaki ifadeye önem veriyoruz ve sizin de aslında bir nevi önem vermenizi istiyoruz ki anlayacaksınız da çok zor bir hesap kitap işlemi yok. Sadece sayı vereceğiz. Şimdi Güneş gökyüzünde milyarlarca yıldızdan sadece biri. Güneşten üç yüz kat daha büyük yıldızlar bile mevcut arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Bunları zaten işleyeceğiz. Boş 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 konuşmak yerine bunları şimdi belirteceğiz. Şimdi bu muazzam büyüklük içerisinde bir zerre bile olmadığını fark etmenizi isterim. Neden? Çünkü ilk önce dünyadan başlayacağız. Çap cinsinden geleceğim. Dünyanın çapı şu şekilde alalım. on iki bin yedi yüz kırk iki kilometredir arkadaşlar. Bu bize büyük geliyor, geliyor ki zaten aslında büyük de. Ondan sonraki aslında bilim adresi, bizim adresimizde Güneş sistemi şu şekilde alalım. Güneş sisteminin çapı ise on beş trilyon kilometredir. Yanlış hesap yapmadıysam buradaki ifadeyi şu şekilde ele alabiliriz. on beş çarpı on üzeri on iki kilometre. Buradaki ifade bu şekilde. Tabii ki de bu yaklaşık olarak ışık, iki ışık yılından biraz daha küçük bir değere denk geliyor. Bir ışık yılını aslında belli başlı değerleri cinsine alacak olursak evet biraz daha küçük bir değere denk geliyor. Bunu tabii ki de güneşin çapının kastettiğimiz yer Oort bulutunun içerisinde de denk gelebilir. Sonrasındaki ise yıldızları aslında geçiyorum. Samanyolu galaksisidir. Sağda görüyorsunuz. Görsel tam bunun için mi bilmiyorum ancak yine de belirtmeye çalışayım. Şu şekilde bir çizgi atalım. Buradaki ifadenin çapı ise şöyle biraz daha parlak bir renkle yazmak bizim için daha kolay olur. yüz beş, yüz beş bin yedi yüz ışık yılıdır arkadaşlar. Yanlış bakmadıysam. Bu civarlarda olması lazım. Ki bir kaynağımı tam olarak kontrol etmedim. İnternette yaptığım bir araştırmaya göre yaptım. Ancak bu şekilde olacağını düşünüyoruz. Şimdi ondan sonrasında ise yerel galaksi grubu geliyor. Yani şuradaki arkadaşımız. Şu şekilde yazalım. Buradaki ifadenin çapı ise yani şuradaki şeyden alıyorum.
on üzeri yedi ışık yılıdır. Yani aslında yanlış hatırlamıyorsam bir milyar ışık yılı mı öyle bir şeye denk gelmesi lazım. Trilyon da olabilir ancak çok basit bir hesap size bırakıyorum. Ondan sonra ise bizim Başak süper kümemiz var. Onun için biraz daha şöyle aşağıya gelelim. Buradaki ifade olacak. Şuradaki ifadenin Başak süper kümesinin çapı nedir biliyor musunuz? Aslında on bir çarpı on üzeri yedi ışık yılıdır. Yani bizim aslında yerel galaksi grubunun ya tam olarak on bir katı. Ondan sonra ise yerel süper kümesi denk gelir arkadaşlar. Bu aslında bizim boyut ölçek analizini yaptığımız bir şey. Bunu zaten gösteriyoruz. Paralaks ve parsek tanımlarını yaptığımızda bunu söylemiştik zaten. Şimdi Başak e, süper galaksi kümesinde ise işledik yerel süper kümemiz var. Yerel süper küme ise esasen bunu tam olarak hatırlamıyorum. Ancak şunu belirtmem lazım. Herhalde bunun tam olarak çapına ulaşamadım mı bilmiyorum ama bundan ve on üzeri sekizli mi de on üzeri dokuzlu bir şey olması lazım. Ancak buradaki ifadenin bir en az bir yüz katı mı öyle bir şey gerekiyordu. En az değil, belki çok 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 ama çok daha büyük bir ifadeydi. Buradaki ifadeyi tam olarak zaten burada dikkatli bir şekilde bakacak olursanız evet buradaki ifadeye ulaşırsınız. Evet, demek istediğimi daha iyi anlamışsınızdır umarım. Ne kadar büyük olduğunu artık hesap kitabı yapmayacağım ama. Sonra ise bizim artık o bildiğimiz sürekli çocukluğundan beri duyduğumuz evren geliyor. Şimdi buradaki ifadenin görselin genişliğini tanımlamak için şu şekilde bir tanım yapabiliriz. Evrenin gözlemlenebilir olan kısmı ile ilgileneceğiz. Tamamını bilmiyoruz ki zaten çok yüksek ihtimalle tamamını kesin olarak bilemeyeceğiz ve bunun sebebi de genişlemesidir. Bunun şu an gözlemlenebilir evrenin yaklaşık olarak çapı doksan üç milyar ışık yılıdır. İsterseniz videoyu durdurup hesap makinesi, hesap makinesini açıp buradaki ifadeyi doksan üç milyar ışık yılını on iki bin yedi yüz kırk iki kilometreye, tabii ki de bunu kilometreye çevirmeniz ve buna bölmenizi istiyorum. Ne kadar büyük bir sonuç geldiğini siz tartışırsınız. Evet, şimdi öncelikle bu sürekli böyle garip garip ne kadar büyük ne kadar küçük olayından ziyade aslında biraz boş konuşmaktan ziyade yerel olarak verilen tanımlardan bahsedelim. Neticede biz paralaks açısı ve parsek tanımını yaptık. Daha çok parsek tanımıyla ilgileneceğiz zaten videoda. Bunları parseğe çevirebilirsiniz. Ki bunları parseğe çevirmek çok da zor olmayacaktır. Herhalde yanlış anlamıyorsam buradaki ifade mesela yirmi sekiz mi? O tür bir parsek olması lazım. yirmi sekiz parsek gibi bir ifade olması lazımdı. Güneş sisteminin çapı.
Onun dışında buradaki ifadeyi farklı uzunluk birimlerine de astronomik birim, parsek gibi haline de çevirebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Neticede sabitler. Sadece belli başlı sadeleştirmelere dikkat etmeniz lazım. Öncelikle bu videoda evrendeki yeri, daha doğrusu verilen bizim inceleyeceğimiz, genel olarak inceleyeceğimiz tanımların uzunluklarından bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.